Arkadaşlar bugün eee Hello ne aman Brawl Stars oynayacağım. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Ben bu arada kupamı em, yedi yüz kırk beşe kadar şey yaptım. Bir de Daryl ve Larry ile Lover açtım. Bir de Emz açtım. Güzel açmış mıyım? Bir de Edgar maksimum seviye getirdim ama hiper şarjı alamadım. Çünkü bunların hepsini bugün yaptık. Pikniğe gittik. En yaramaz bendim. Şaka lan şaka. Size bir şey göstereyim burada. Bak izle diyeceğim. Buralara bakmayacağım. Ben uyuyacağım. Ben bakın şunları açtım. Larry ile Lowry bunlar. Bakın en altta şurada help yazıyor. Help. Help me. Help. Help me. Bu ne? Ben buraya kadar geleceğim en son. Şu hiper şarjı alacağım. İmparatorlar gibi yükseleceğim. Şunları açalım mı? Ben bu arada tam bugün Poco'ya geleceğim. Hmm. Ben bir ilk başta Poco'yu Poco'ya geleyim. Sonra bunların hepsini açacağım, tamam mı? Ben bir Poco'ya geleyim ilk. Arkadaşlar İm- İmparator Y T B var. İmparator Y T B var oyunda. Oha! O benim en sevdiğim kanal. Kendi kanalım bile ondan bile daha çok seviyorum gerçekten. Hayır, olmasın, olmasın, olmasın. Sevmiyorum seni. Öldüm, öldük. Hayır, amigo. Ya ne yapıyorsunuz? Öldük. Lily. Seni dövmedim mi? Hayır. Ama lan video nasıl? Niye açık? Arkadaşlar bu arada Doruk Go. Go sandım da değilmiş. Hadi görüşürüz. Bakın İmparator Y T B. Hem de tam kendisi. Arkadaşlık isteği attım. Tabi hiç bakmıyor İmparator Y T B.
Aa, toprak diye biri varmış. Eşinim. Ama lan bu gerçek imparator değil. İptal. Oha, bayağı kişiye gönderdim. Arkadaşlar ben ya da Poco'ya açmayacağım. Şimdi buradan başlıyoruz. Al koçum. Video dur durdu muymuş? Aman açıkmış ya zaten. Ay, böyle geldi. Bu Barley var ya. Subway Surfers modunda çok işe yarardı ama. Burada çok o kadar işe burada hiç işe yaramaz ya. Barley, Barley alacağıma o kadar çok seviniyordum ki. Çok kötü. Tike alıp şaka şaka. Ee, su alalım mı? Yok ya, kar kar. Ciao ciao. In my game. Aa, var. Bu kadar mıydı? Keşke buraya kadar biriktirseymişim. Hayır, buraya değil. Ya buraya kadar biriktirseymişim. Mişi mişa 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 ya mişa. Help me subscribe. I, I, help me subscribe. Bunun yerine oyna. Hep, hep bunu diyor zaten ya. E bu devam ediyor. Yes, bu varmış. İşte bu. E bu cidden kaldı. Al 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 al. İşte bu. Bu geldi. Barley ile çok güzel oynayacağım. Elmasım bu kadarmış. Hayır, kostüm alırım. Edgar'a kostüm alırım. Edgar'a robot Edgar kostümünü alırım. Zaten çok para var ama neyse. iki yüz. Bunları almıyor da bu.
Hmm. Şunu alsak mı?
Do this if I wanted to.
Taka toka toka. Aldım lan. Aldım lan. Ben boşuna gitti ama neyse. Şimdi seç. So ağzım. Hayır. Toka boka toka bok. Ama. Bisiklet son knek bıtık bıtık. Abuk bukuk hadım mutuk. La fufu la fufu fu. Oo. Şu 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 şu. Oha. Edgar'ım için canım feda olsun. Şaka lan şaka. Daha çok hızlı daha çok hızlı olursa şurada çok hızlı yazmak yazmaz, roket gibi hızlı yapar. Toka boka bok. Seç bunu. Ama ilk bir şu barlayı alalım. Aldık. Tamam. Bu arada Mina ile şey maçı gelmiş. Ona da bakacağım, merak etme. Yin. Am Ama niye bunlar geliyor ya? Bu şimdi ultisini kullanır. Bakın şu ultisini kullanır. Naneyi yeriz. Yani hiçbir şey olmaz. That is good. Hayırdır lan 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 lan. Öl öl öl. Şimdi Mina ile oynayacağım maçta. Minacığım neredesin? Hop. Öyle bir şey. What? Pıtapıl. Şimdi bunu oynayacağım. Aman Mina ile oynayacağım. Acaba Mina nasıl? Şaka lan şaka, ben oynadım. Ay.
Mina ne yapıyorsun? Biz senin özel bölgeni görmüyor muyuz şimdi? Hayırdır lan? Hızlı arabam.
Watch this big girl twirl.
Aman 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 Mert. Mert. Mert Mert. Hadi lan. Let's go yeah. Bakın size bir bug göstereyim mi? Bak böyle olmuyor ya.
P I'm that girl.
Bakın. Darararara. Darararara. Nerede o? Nerede o kalan Mina? Ha, Mina. Mina, vay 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 Minacığım hoş geldin.
O mundo é diferente, da ponte pra cá.
Ona özel bir taktik uygulamalıyım. Ya beni gördün mü yok? Beni görme, beni görme, beni görme. Ben şimdi, şimdi yemedim mi? Hop. Şöyle dans et de sen.
É isso mesmo, tá ligado?
Hmm. Hayır, hayır. Oo, hayır. Hayır. Hop hop. Hop dur dur. İşte bu.
O mundo é diferente, da ponte pra cá.
Kaç kupa? Kupa vermiyor musun? Ben bir tane bunu tamam. O yüzden bir dakika. Hemen şöyle. Gol.
Bir tane görevim varmış da. Tek bir tane kaldı.
Straight out the jungle, a lion ready to
Momota. Hayır. Hubat. Hayır. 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 Duyuyor, duyuyor. Dur, dur, dur. Onu ben alabilir miyim?
Watch the footwork.
İşte bu.
Blink and you're gone. <laughs> My hands will break your soul.
Sanki adama vuruyormuş gibi saldırdım. Hayır orada.
O mundo é diferente da ponte pra cá. Mess up my rhythm, I will mess up your life.
Of. Vıy diye uçtum. Vıy. Hayırdır? Hadi. Hop. Sen. Sen gel lan.
All you want, but don't sleep on me. É isso mesmo, tá ligado?
Bakın. Gördünüz mü? Onu sersemleteceğim. O Mina nerede? İnşallah ultisi yoktur. Ha. Kendi öldü. Ultimi kullanacaktım. Pis Mina. Diğer pis Mina. Buna da bu ne için söyleyeyim mi? Ee, bu videoya otuz üç like gelirse bunu söz veriyorum açıyorum. Hatta tek şimdiden açtım. Buradan inşallah efsanevi çıkar. Ya.
Hashtag no filter.
Ama bu ne kadar kötü bir şarkı ya. Sokak modası Emz. Bunu almam he. Bu ne? Herhangi bir alalım. Bana işte verseler em, giderdim. Şeyi açardım. Hmm, hangisini? Mandy. Size buradan bir şey göstereyim mi? Bakın şimdi. Bu böyle yapıyor.
Bless your heart.
Aynı anda böyle yapıyor ya. Bakın şöyle.
Böyle yapıyor Piper. Bakın. Kime ateş ediyor söyleyeyim mi? Bakın şimdi. Mandy'nin kafasından geçiyor. Mandy de ona ateş ediyor. Ama gelmiyor. Mandy de gülüyor. Bakayım. Sen ne kadar karasın. Arkadaşlar dediğim gibi e, kanalımıza otuz üç hatta e, elli like gelirse söz veriyorum buraya açacağım. Buraya kadar e, video çekmeyeceğim. Hiç Brawl Stars videosu çekmeyeceğim. Yani e, elli, elli abone gelirse kanalımıza e, ulaş başlayacağım. Şu efsane kutuya geleceğim. Söz açacağım. Yani e, videolarıma ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hem de bu videoya on like gelsin. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Ee, e, giderim bunu açarım. Giderim hiç uğraşmam. Ama takipçilerim yaptı derim. Giderim isterseniz. Dur. Buraya bile gelirim. Ama bu bu kanala on bin abone gelirse. Ama mesela diyelim bu kanala bin like, bin abone geldi ve bu videoya bin like geldi, like geldi. Gidiyorum. Şuraya aşamalıya giriyorum, tamam mı? Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu alacağım ama e, bir şey söyleyeceğim. Bu video bu kanala e, e, elli like gelirse bir daha Hello Neighbor videosu çekmem. Brawl Stars videosu çekmem. Saçma sapan videolar çekerim, tamam mı? Ee, sadece bu, bu arada biliyor musunuz, bu annemin telefonu büyüyünce benim olacak. Ve futbolcu olacağım. Futbolculukta da ünlü olursam inşallah. Burada da ünlü olacağım.
Big girl.
altı gün. Tekrardan söylüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Oh no, I made a mess.
Bu ne? Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu arada dediklerimi yapmazsanız bir daha Hello Neighbor videosu gelmez, tamam mı? Çünkü Hello Neighbor videoları çok izleniyor. Yo, izleniyor bakıyorum da. Görüşürüz. Bye bye. Bir boy, bir boy, bir boy.